Allah gaybı peygamberlere, velilere bildirir mi?
Güzel soru değil mi bunlar? Hep evliya gaybı bilir mi işte veya peygamberler gaybı bilir mi? Allah z.c. Hazretleri bildirirse bildirir. Var mı delili? Ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gayb. Batıl zümreler bu arada ilahiyatta okuyan o zemmettiğim hani bozuk adamlar diye tasvir ettim ki zaten sadece çoğu zaman bozuk da demiyorum ama olsun. O adamlar aslında delilleri bilmiyorlar değil. Delillerin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Ehl-i sünnet delillerini de biliyorlar ama diyorum ya kalpteki niyet bozulunca kalp hak hakikat değil de işte ben tez antitez yazarım, ben burada akademisyen adamım, hani bunları sonra havas ilmiyle anlatalım bir tık nerede takıldıklarını. Ben çoluğuma çocuğuma helal rızık yediririm, işte çalışırım, tez antitez yazarım dedin mi sen hakkı hakikati açığa çıkarmayı bıraktığın anda ben görüş yazarıma gittim mi gider. Niye? İnnemel a'malü binniye. Ameller neye tabidir? Niyetlere. Senin niyetin bozuldu mu amel de ifsat oluyor. İşte yapacak bir şey yok. Bu adamlar bunları biliyor. Estağfurullah. Ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gayb. Allah size gaybı açacak değildir. Velakinne yectebi min rasuli men yeşâ. Ancak içinizden seçtiği, dilediği rasuller müstesna. E peygamberlere bildirilmemiş. Tamam. El-ulema ve rasül enbiya. Alimler peygamber varisleri değil mi? E tamam. Miras kalabiliyor mu? İşte bunları velilere, alimlere miras kalır mı? Kalır. Bu peygamberlere bildirir miymiş? Bu ayetle sabit. Koyduk zaten bunu. Tamam. Peygambere bildirir. Ama ne kadar? Bütün gaybı açmaz. Açsa bile almaz Ademoğlunun kafası. Allah z.c. Hazretleri özel tecelli vermedikten sonra zaten onu da vermez. Yani kaldıramaz. Çünkü onun için ağır gelir. Bütün gayb dediğin nedir biliyor musun sen? Öf. Neyse. Yani gaybı biz şöyle biliyoruz. Geleceği açmak. Hayır. Duvarın arkası senin için. Yani Türkçe'de kullanıyoruz ya kayboldu. İşte o kayboldu oradan geliyor. Yani duvarın arkasında bilmiyorsan o senin için kayıptır. Bizim yani daha Arapça tabirle gayiptir. Yani peki şeyi bildik. Peygamberleri koyduk. Velilere, alimlere, evliyaullah. Allah z.c. Hazretleri gaybı bildirir mi? Hani birçok keramet var böyle anlatıyorlar falan fıstık. Kıçlarından mı uyduruyorlar adamlar? Yoksa hakikatte payı var mı? Sordum sana. Estağfirullah bismillah. Ve evhayna ila ümmi Musa ve ma erselna min gablike illa ricalen. Biz senden önce ancak erkekleri peygamber olarak gönderdik buyuruyor Allah z.c. Hazretleri. Tamam. Erkekler peygamber olarak geldiyse evhayna ila ümmi Musa, biz Musa'nın annesine vahyettik diyor Allah z.c. Hazretleri. Hani çocuğunu emzir git onu nehire sal. E dişiden peygamber olamayacağına göre tövbe estağfurullah, Musa Aleyhisselam annesinden bahsediyorum. Hani ağız bozukluğu da çok iyi değil. Estağfurullah. Neyse. Kadından peygamber olamayacağına göre e, bu ne oldu şu anda? Bak olmuş değil mi? Delil de var. Şeyde var mı? İz evhaytu ilel havariyune. Hani ben havarilere vahyettim. Bir zaman diyor Allah z.c. Hazretleri. Amenu bi ve bi rasuli. Bana ve Resulüme iman edin. E havarileri de Allah z.c. Hazretleri vahyettiğini beyan ediyor mu? Ediyor. E demek ki havariler peygamber miydi? Hayır. Demek ki alimlere, evliyalara da böyle Allah yolunda olanlara da gelir. Zaten peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzar. Tamam geçtim. Hızlı. Yeri gelince anlatır dururuz.
Bir pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.